Arkadaşlar selamun aleyküm. Kuşçular Kulübü kanalına hoş geldiniz. Ee, Beytullah'ın yanındayız. Abonemiz kendisi. Ben de tanımıyordum. Tesadüf bango kümesini çekerken o da yan tavanda besliyormuş. Tabii onu da es geçemeyiz. Kendisi ünlü kaçakçı. Doğru mu? Bakın şu anda üç tane tutmuş bugün. Bize denk gelmedi ama şimdi onları yakından çekeceğim. Daha ağırlıklı baska besliyorsun değil mi? Kuşları güzel uçuyor arkadaşlar. Maşallah. Şimdi tutakları görelim. İçeride salması var, miro baskaları var. Onları da çekeceğiz. Bu ne böyle ya?
Onu da yeni tuttum abi.
Bu ne, posta mı? Ne ya bu?
Hollanda kırığı.
Söyledi zaten. Bir döneğimiz var. Yakalama. Bu da dönek gibi bir şey. Bu da dönek.
Aynen abi, o da paçalı dönüyor.
Paçalı dönek. Bugün bayağı döneklere çalışmış ama şu ilginç bir kuş. Neyse indir bakalım kuşlarını yerde bir seyredelim kardeşim. Güzel bir çatı arkadaşlar. Kuşları da güzel, sağlıklı maşallah. Sen de kuşçu musun kardeşim? Sen keyifçisin benim gibi.
Arkadaşımızın yanına ziyaret, aynen.
Şimdi normal bir şey olsa mesela şöyle diyeyim sana. Bu sokağa girdim ben. Normal bir eve istediğim gibi girebilir miyim?
Bu sokağa mı?
Mesela örnek.
Hayır.
Kafama göre bir eve girebilir miyim tanımadığım?
Yok abi, giremezsin.
Ama kuşçulukta böyle bir şey görüyor musun? Bak ben ilk defa görüyorum ve çatısındayım şu anda. Kuşçuluğun öyle bir güzel dostluğu var ki.
Her zaman kapımız açık abi.
Bak inan buna. Gerçekten kuşçuluğun çok güzel bir dostluğu var. Becerebilen ama her zaman söylüyoruz. Arkadaşlar baskaları uçurmuş. üç tane bugün kaçağı yakalamış. Kuşları da güzel, sağlıklı. Kendisi de abonemizmiş. Çok da iyi oldu buraya geldiğimiz.
Tutuyoruz abi, her çıktığımızda beş altı.
Vallahi. Bizim o zaman atış alanından kuşlar buraya kayıyor devamlı.
Ya rüzgar bugün de tersi esiyor. Bugün daha nispet.
Rüzgar buraya estiği zaman yakalarsın burada. Bayağı yakalarsın. Çünkü bayağı kuş uçuruyorsun. Gördüğüm kadarıyla. Gel içeride kuşlarına da bakalım. <laughs> İçeride salmada da kuşları var. Beyto'nun. Bir gidelim bakalım. Şimdi şöyle girdik. Burası uçum yeri değil mi?
Evet abi, burası.
Burada uçan kuşlar. Burada şimdi şöyle açalım, girelim içeri, yakından çekelim.
Bunları yeni edindim abi.
Bunlar arkadaşlar miro baskaları var burada. Şöyle. Şu aradaki şeyler ne bunlar? Şu.
Bunlar bakıcı abi. Bunları öyle ayırdım buraya da.
He. Bence miroları sadece burada besle. Şöyle uçurmadığı miro baskaları var arkadaşlar. Şu aşağıda da bir tane vardı herhalde. Şurada. O ne? Su mu? Pardon.
Evet maşallah kardeşim. İnşallah bol bol üretirsin.
İnşallah abi.
Yavru alırsın. Piyasaya da sürersiniz. Sizin gibi hevesli arkadaşlara ihtiyacımız var bu kuşçulukta. Uçur hadi görelim. Kaçak indir, bir şeyler yap. Bayağı kuş uçuyor sende ha. kırk tane var mı?
Var abi. Bir tane olmasa da bir otuz tane var da. Misal.
Tipin de güzelmiş. Nasıl kaldırıyorsun? Doyurduysan uçmazlar. Sen bizim mekanı biliyor musun?
Mekana bir birkaç sefer gelmiştim abi.
Geldi mi sen oraya? Şeye,
Serkan abinin yanına geliyordum. Daha o zaman çocuktum da.
hadi ya. Bekleriz, yine gel. Oradayım ben.
İnşallah.
Burası bize ait. Burada başka besleyen var mı bu yakında?
Abi burada iki sokak aşağıda var. Bak şurada bir kuş, küme kuş uçuyor. Orada da.
He, o kimin?
O da Muhammed abi.
Tanıdık mı?
O tanıdık abi.
Evet, şurada da uçanlar var arkadaşlar.
Dönek besler genelde o.
Belki de tanırız.
Tanırsın, mutlaka tanırsın. Ömer abilerin yanında
Geliyor mu hiç onun yanında?
geliyor. Devrim abi var aşağıda. Onu da tanırsın abi.
Onu tanıyorum. O nerede besliyor?
O da üç sokak aşağıda besliyor.
Ona da geleceğim bir gün zaten.
Devrim abi de bir yüz iki yüz tane uçuyor.
Aha, biliyorum ya, söylüyordu o bana. Geleceğim geleceğim onun yanına. Tutuş musunuz? Bu sağ solla var mı öyle sizde de?
Tutukluk var abi ya.
Sizde de var mı?
Var var. İster istemez.
Kuşçuluğun D N A'sında var değil mi? İndir kardeşim be, yerde çekelim kuşlarını. Bu rüzgarlı havada uçurmak da olmaz.
Abi yoruldu kuşlar.
Tabii sabahtan beri dışarıdadırlar eminim.
Sabah dokuzdan beri buradayım abi.
<clears throat> Bizim meşhur kaçakçı Çınar'ı izledin mi?
Bazen denk geliyoruz yani.
<laughs> Çok iyi kaçak tutuyor ya. Ee, çatısı çok güzel.
Tabii abi yeri güzel.
Mü- mükemmel bir çatıya sahip adam.
Bizimki biraz çukurda kalıyor abi ya. Mesela aşağıda uçan kuşu görmüyorum. Aşağıda uçan kuşu görsem daha çok güzel.
Yo, senin çatı da güzel bence ya.
Yani kimi çoğunun yerine göre güzel.
Sakin. Güzel güzel. Açık çatım var yani. Burada ne var? Kelebekler var. Baskalar var. Tip var. Güzel dönen kelebeklerin var mı?
Abi kelebek beslemiyorum. Bunlar da kelebekler de hep yakalamadır. Hani akıllı olan kuşu besliyorum.
Yakalama mı? Sen baskacısın benim gibi galiba.
Yani baskıyı seviyorum yani.
<coughs> E kırma baskı da yapsana, orada yerim var.
Akın baska zor abi ya.
Zor da uğraş ama. Bence uğraş.
Biraz uğraştım. O da Serkan abiye verdim geri.
He.
Serkan abi uğraşacağım falan.
Şimdi bangocuya uğraşır.
Serkan abi biliyor abi gerçekten.
Tabii tabii bangocuya uğraşır o. Zor işler ya onlar.
Aynen. Çok zahmetli.
Memleket nere?
Benim Malatya abi.
Malatyalı mısın?
Çekime geleceğini bilseydim abi daha iyi ağırlardım da.
Ya bir şey diyeceğim. Tesadüf oldu işte. Serkan abiye geldik. Baktım sen de yanında kuş uçuruyorsun.
Kuşları açmazdın en azından. Daha iyi.
Alsın ya. Bir gün inşallah daha şey e, vakitli günde geliriz. Hani ben gelmişken seni de gördüm ya. İçim el vermedi. Uğramadan gitmeyeyim dedim.
Anladım abi.
E, gelmişken de ufak da olsa bir video çekelim. Yok. Demek bunlar bugün yakalama ha. Şunu bir eline alsana ya.
Şunu mu?
Şu idi belirsiz bir kuş var ya.
Bu makaslı geldi abi.
Yok yok öbürkünü.
Şu mu?
Aha.
Bunu da az önce.
Şöyle bir şöyle. Bu ne böyle filo kuşum bu ya?
Yok abi bence bu Hollanda kırığı. Kuyruğu bak kaldırıyor farkındaysan.
Ben hiç anlamam o tür kuşlardan da. Ne bu yani, yarış mı filo mu?
Filo bu abi.
Yani suratı ilginç bir kuş ya.
Ne kuşu? iki bin on dört yani.
Bugün mü indi bu?
Evet. Siz gelmeden beş dakika önce.
Dur şöyle çekeyim de seni, onu profil resmi yapayım sana. Tuhaf bir kuş çünkü. Arkadaşlar çekimlere devam ediyoruz. Tesadüf de olsa çatılara çıkıyoruz sizler için. Sizler de bizi desteklemeyi unutmayınız. Yani sizin sayenizde askerliği yeniden yaşıyoruz. Çatıdan çatıya atlıyoruz bu kiloyla bu yaşta. Haberiniz olsun ha. Siz de bizi ödüllendirin bu konuda. Burada da bir kümes var.
O eski kümesti abi.
Beslemiyor musun onları?
Yok orada beslemiyor.
Oraya aslında onun önünü tel yapabilirsin. Bir takım şöyle iyi bir kuş atabilirsin bence.
Olabilir aslında abi.
Vallahi damızlık. Kötü bir kümes değil. Şimdi söyledim, onu da göstereyim de ayıp olmasın gençlere. Arkadaşlar burada böyle bir yeri var, eski kümes. Bak burayı tel yap. Aman. Burayı tel yap.
Yani.
Bir takım kuş at.
İçi böyle abi. Hani böyle ıvır zıvır var içinde.
Tam çıkartırsın bunları ya. Çünkü tel yaparsan e, rüzgar şey yapmaz yani. Çünkü her yeri kapalı değil mi?
Aynen kapalı su almıyor.
Hiçbir şey de olmaz, fıstık gibi de yavru alırsın ha bir takım kuştan.
Kaçak da yok ya. Heyecan yok.
Kaçak yok. Bu havada da kaçak hemen düşer abi. Rüzgar ters gelirse ve rüzgar yok.
Az önce Metin abi var şeyde yüzyıl tarafında. Onun kümesindeydim de. İki tane geldi. İndi inecek, indi inecek. Bastı gitti ya. İndiremedik daha doğrusu. Şöyle kuşları da yakından çekeyim, ondan sonra kapatayım. Bu ne? Yaboz gibi.
Ben de bilmiyorum ki abi. Geldi öyle hiç.
Orik'e benziyor. Orik desek orik değil. Yaboz desek yaboz değil.
Ne kadar ya.
Tipe de benziyor. Senin kuşçulara demek istediğin bir şey var ama ben hep çünkü e, çatılara çıktığımda sizin gibi kardeşlerimin, bizi izleyen kardeşlerimize seslenmesini istiyorum. Çünkü kuşçuluk biraz daha ön planda olsun. Kuşçuluk derken hayvan sevgisi bu aslında. Yani ailelerde çocuklarına bu konuda yardımcı olsunlar, izin versinler. Yani kuş beslemek bazı şeylerden gerçekten uzak tutuyor bizim yeni nesil gençleri. Mesela biz tabii
Bakıcı insandan zarar gelmez abi. Ben onu demek istiyorum.
aynen öyle.
Kimseye engel olmasınlar.
Şimdi sen ufak kelam söyle, ondan sonra videoyu sonlandıralım.
Kimseyi kırmasınlar abi. Kuş beslerken, uçururken.
Evet.
Yani bir kuş için yapamayacak şeyleri yapmasınlar büyüklerine. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Değil mi?
Hepimiz kuş besliyoruz. Birbirimize saygı duymamız lazım.
Öncelikle birbirimize saygı, sevgi arkadaşlar. Ondan sonra bütün kapılar açılacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Son kez şöyle kaldır, kapatıyorum. Havada gösteririm kuşları, kapatıyorum. Evet. Son kez kaldırıyoruz. Kendileri. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.